Merhabalar, Mehmet Güleşci ben. Öncelikle Yönetim Kurulunda Kadın Derneği'nin Yönetim Kurulunda Kadın Olunca YouTube serisine dahil olmaktan çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Uzun yıllardır özel sektörde çalışan ve son yirmi yılın da yönetim kurulunda bulunan biri olarak yönetim kurulu faaliyetlerinin şirketlerde çok önemli olduğunu düşünmekteyim. Yönetim kurullarını oluştururken profillerin bağımsız düşünebilme kapasitesine sahip, e, kolektif çalışabilen, farklı yetkinliklerde kişilerden oluşması gerektiğine inanıyorum. Yönetim kurullarında çeşitliliği sağlamamız çok önemlidir. Bu çeşitliliğin en önemlisi de kadın ve erkek çeşitliliğinin sağlanmasıdır. Bugün yönetim kurullarına baktığımızda kadınların ya çok az ya da çok hiç olmadığını görmekteyiz. Ülke arasındaki kültürel farklılıklar ve çalışma koşullarının olumsuzluğu bu sonuca yol açabilmektedir. İş hayatına baktığımızda normal çalışma saatlerinin dışında ekstra zaman harcayan kişilerin kariyerlerinde daha ileri seviyelere çıkmaları daha mümkün olmaktadır. Kadınlar özellikle iş hayatlarının başlangıçlarında iş dışındaki bir takım çocuk, ev gibi ilave yükümlülükleri nedeniyle daha dezavantajlı durumdadırlar. Yönetim kurullarına daha fazla kadın olmasının kar- karar alma süreçlerine çok olumlu katkılar yapacağına inanıyorum. Bunun nedeni de kadınların yönetim kurullarına farklı değerler ve perspektifler katabilmeleri ve süreçlere daha yaratıcılık e, katabilmeleridir. Kendi deneyimlerine bakarak kadınların farklı özelliklerini daha detaycı olmaları, e, ekip çalışmalarına yatkın olmaları, e, sezgilerinin güçlü olmaları ve e, değişen koşullara daha iyi uyum sağlayabilmeleri olarak sıralayabilir. Yapılan birçok çalışmada da yönetim kurullarına daha fazla kadın olan şirketlerin daha başarılı olduğu görülmektedir. Yönetim kurullarında daha fazla kadın olması için bir sürü ülkeler kotalar koydu. Benim de yönetim kurulu üyesi olduğum yurt dışındaki bir banka ve halka açık şirketlerde de yine yüzde otuz kuralı var. Ancak benim şahsi görüşüm bu konuda kota koymak yerine bir takım bu soruna neden olan hususların giderilmesi yönünde bir takım faaliyetlerin hayata geçirilmesinin daha yararlı olacağı yönündedir. Bu konuda şirketlerin, hükümetlerin yapacağı bir sürü şey olduğuna inanıyorum. Hükümetler kadınların yönetim kademelerinde yer alması, daha ileri kademelere yükselmesi amacıyla eğitimler düzenleyebilir. Ayrıca çalışma saatlerinin esnekliği, bir takım çocuk bakım destekleri gibi konularda bir takım yönetmelikler çıkarabilir, şirketlere teşvikler verebilir. Yine şirketler bu konuda en üst düzeyde e, katılımı sağlamak, farkındalığı sağlamak amacıyla e, çeşitlilik politikalarını hayata geçirebilir ve bu konuda kendilerine yüksek hedefler koyabilirler. İşe alımlarda çeşitliliğe, kapsayıcılığa çok önem verir. Bu konunun e, bütün şirket çalışanlarınca sahiplenebilmesi, herkes tarafından anlaşabilmesi amacıyla şirketlerde en üst düzey kişiler tarafından, organlar tarafından sahiplenilmesi çok önemlidir.
Bu amaçla şirketler kadınların yönetim kademelerine daha fazla yer alması amacıyla eğitimler düzenleyebilir. Kadınlara esnek çalışma şartları gibi konularda ilave destekler sunarak kadınların erkeklere göre dezavantajlı olduğu bir takım konularda bu dezavantajları giderici yönünde adımlar atabilir. Bu konularla ilgili şirketler kadınlarla toplantılar yapabilir. Bu konuların derinliğine inerek hangi konularda ne tür iyileştirmeler yapacağı konusunda da bir takım faaliyetlerde bulunabilir. Kendi çalıştığım Fiba grubunda bu konuda ne yaptığımız konusunda bir örnek vermek gerekirse biz bir eşitlik komitesi kurduk ve bu konuda en yüksek seviyede farkındalığı yaratmak amacıyla Fiba iştiraklerinin genel müdürleriyle birlikte kadın istihdamının arttırılması ve kadınların yönetici pozisyonlarında daha fazla yer almaları amacıyla neler yapabileceği konusunda fikirler yürüttük ve bazı uygulamaları hayata geçirdik. Eşitlik Komitesi bizim Fiba Holding Yönetim Kurulu olarak en düzenli takip ettiğimiz konulardan biri haline geldi. Bu konuda aslında gündeme aldığımız başka bir konuda tabii ki sadece kadınlara değil çocuklara destek konusunda erkeklere ilgili neler yapabileceğinin tartışılması ve erkeklerin de çocuk doğumunda, çocuk bakımında ne tür destekler verilebileceğinin gündeme alınması ve hayata geçirilmesi yönünde bir takım tartışmalar da gündemimizi oluşturmakta. Yönetim kurullarına atamalarda karar vericilere dengeli bir yönetim kurulu oluşturmanın ne kadar önemli olduğunu, kapsayıcı ve çeşitliliğin çok olduğu bir yönetim kurulunun kararlarının ne kadar daha şirketlere pozitif katkılarda bulunacağını anlatmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bütün çabamızın bu konularda e, karar vericileri ikna etmek yönünde olması gerektiğine inanıyorum. Tabii ki bu çok aynı zamanda kültürel de değişim gerektiren bir süreç ve çok da zaman alacak bir süreç. Ancak bu tip değişimlerin pozitif yansımalarını şirketlerde gördükçe de karar vericilerin daha olumlu yönde, bu yönde kararlar vereceğine olan inancım da sonsuz. Bu amaç doğrultusunda Yönetim Kurulunda Kadın Derneği'nin kurulduğu bu günden bu yana e, yapmış olduğu faaliyetleri çok önemsiyorum. Aynı zamanda kamuoyunda farkındalık yaratmakta da e, yaptığı katkıları da çok takdir ediyorum. Yönetim Kurulunda Kadın Derneği'nin sertifika programından mezun, benim de parçası olduğum mentorlar tarafından desteklenen iki yüz tane hazır kadın liderimiz var. Bütün karar vericileri bu kadın liderlerimizle buluşturmak için herkesi elinden geleni yapmaya davet ediyorum.